Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Efsane listemize bu sefer de Apple'la devam ediyoruz. Daha önceki Samsung videosunu görmeyenler için söyleyelim. Bir böyle araya farklılık olsun hem de eskileri yad edelim diye her markanın en efsane 5 telefonunu listeliyorum. Birazcık bireysel bir liste tabii ki ama listede olmasını istediğiniz, benim saymayı unuttuğum bir cihaz varsa onu da yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz ve başlıkta da gördüğünüz gibi bu sefer iPhone'lardan, yani Apple'ın telefonlarından bahsedeceğiz. Ve ben listeyi hani 1'den 5'e kadar şeklinde değil, kronolojik sırayla gidiyorum. Bunu da söyleyeyim. Kendim ayrıca bir liste yapmıyorum ama sonunda bir tane favoriden tabii ki bahsedeceğim diyerek tabii ki ilk iPhone'dan bahsetmek lazım. Steve Jobs'un çıkıp işte hem iPod hem internete girebildiğiniz bir cihaz hem de telefon olarak sunduğu ilk iPhone, akıllı telefon dünyasını başlatan cihaz olarak da zaten kabul ediliyor ve bu açıdan çok çok önemli. Cihazın özelliklerinde 3,5 inçlik 320p'lik TFT bir ekran vardı. Gorilla Glass'la beraber kullanıyordu ve işlemcisi ARM 11'in 412 MHz hızında çalışan bir işlemcisi ve 128 MB'lık RAM'i vardı. 128 MB. O dönem için bu efsane. Zaten o dönemde hani işlemcisinin RAM'ine insanlar ona bakmıyordu. Çünkü zaten o mind blowing dediğimiz gerçekten böyle şaşırtan, dünyayı değiştiren bir cihaz çıkmış. RAM, işlemci işte falan filan bizim umurumuzda değil yani. Elinde bir cihaz var. Dokunmatik ekrana sahip. İnternete giriyor, müzik dinleyebiliyorsun. Apple'ın ürettiği neredeyse her şeyi sadece bir el boyutuna getirmiş bir cihaz olarak o dönem için tabii ki çok önemliydi. 4, 8 ve 16 GB depolama alanına sahipti. 2 megapiksellik bir kamerası vardı ve 1400 mAh batarya ile beraber geliyordu. Ama dediğimiz gibi Steve Jobs'un o çıkıp sunmasıyla ve akıllı telefon dünyasının miladı olarak kabul edilmesiyle beraber tabii ki işler değişmişti. Hemen ardından gelen iPhone 3G önemliydi çünkü 3G bağlantısıyla beraber artık hızlı bir internet desteği sağlıyordu. Ama baktığımızda ekranı yine 3,5 inçlik 320p'lik TFT bir ekrandı ve bir diğer yandan aynı işlemciyi kullanıyordu. Yine 412 MHz'lik bir ARM 11 işlemciye sahipti. 128 MB'lık RAM'i aynı şekildeydi. 8 ve 16 GB'da depolama alanıyla beraber geliyordu. Yani 4 GB artık bırakmıştık. 2 megapiksel bir kamerası vardı. 1220 mAh'de bataryası vardı. Batarya biraz aslında teknik olarak düşmüştü. Ama buradaki önemli şeylerden biri yine iOS ile beraber geliyordu mesela. Sonrasında tabii ki iOS 4'e kadar mı ne güncellendi bu cihaz. Burada App Store'un ilk çıktığı cihaz olarak dikkat çekiyordu. Yani artık bir uygulama mağazası vardı. İçerisinden istediğiniz uygulamayı indirebiliyordunuz. Bu açıdan iPhone 3G çok önemliydi. Bir de iPhone tanıtıldığında işte dünyayı değiştirmesinin ardından beraber iPhone'un 3G'si ile beraber kendini globalde daha çok satın alabilen şey oldu. Yani birçok iPhone'a başlayan insan, özellikle Türkiye'deki, Avrupa'daki, Amerika'daki insanlar da keza iPhone'dan ziyade iPhone'un ne kadar güzel olduğunu iPhone'la görüp iPhone 3G alarak başlamışlardı.
Sonrasında 3GS, o ilk S serisinin de başlamasını öne ayak olan cihaza baktığımızda o da aslında neredeyse iki kat daha güçlü, daha iyi bir cihazdı aslında ama iPhone 3G satış başarısı açısından iPhone'un artık bütün dünyada kullanılması ve App Store'un gelmesi açısından efsanelerden biriydi bence. O yüzden 3GS'i değil, iPhone 4'ü buraya dahil ettim. iPhone 4 ilk iPhone, orijinal iPhone 3G ve 3GS'ten sonra artık o formun değiştiği ve aslında bir iPhone dediğimizde birçok insanın aklına gelen formun ortaya çıkışıydı. iPhone 4 3,5 inçlik 640p IPS bir ekranla beraber geliyordu. TFT ekranı bırakmıştık. Apple'ın A4 işlemcisiyle beraber geliyordu. 45 nanometrelik bir işlemci bu da. 512 MB sadece RAM'i vardı ve 8, 16, 32 GB'lık depolama seçeneklerine sahipti. 5 megapiksellik bir kamerası vardı ama of, efsane kamera deniliyordu o dönem için ve 1420 mAh'de bataryaya sahipti. Dediğim gibi metal çerçeve artık o bombeli değil düz formuna geçmesi. Tabii ki o zaman öyle Touch ID vesaire kullanımlarının olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Alt tarafta artık bir tuşumuz vardı ve bu tuş yıllarca yıllarca kullanılmaya devam etti. Bu açıdan önemliydi. iPhone 5 ise belki de gelmiş geçmiş en önemli cihaz olabilir. Hatta en çok satan iPhone modeli, doğru hatırlıyorsam iPhone 5. Bu açıdan baktığımızda 4 inçlik 640p IPS ekran, Apple'ın A6 işlemcisi vardı burada. 32 nanometrelik bir işlemciden bahsediyoruz. 1 GB RAM'imiz vardı. 16, 32, 64 GB depolama alanı vardı. 64 vardı. Üf. Ne kadar büyüktü o. 8 megapiksellik kameramız ve 1440 mAh'lik de bataryamız bulunuyordu iPhone 5'te. iPhone 4'ten sonra iPhone 5 aslında daha efsane bir cihaz olmuştu ve Türkiye'de de belki de en sevilen, en çok tutulan iPhone modeli iPhone 5 olabilir. iPhone abi ya hikayesini başlatan telefon diye kendi açımdan düşünüyorum. Bir diğer cihazımız da iPhone X, yani iPhone 10. Zaten artık hep X olarak konumlandırıldı. İşte Face ID'si olması, güzel bir telefon olması ile beraber gerçekten iPhone X bir de iPhone'un 10. yılının cihazı olmasıyla önemli bir telefon olarak dikkat çekiyordu. 5.8 inçlik Full HD Plus Super Retina OLED bir ekranla beraber gelirken A11 Bionic işlemciyle beraber geliyordu. 10 nanometrelik bir işlemciden bahsediyoruz. 3 GB RAM'imiz vardı. 64 ve 256 GB depolama alanı ile beraber geliyordu. 12 artı 12 arkada iki kameramız ve 2716 mAh bataryamızla beraber geliyordu. iPhone X gerçekten tasarım olarak da birçok iPhone kullanıcısının dikkatini çeken, hoşuna giden bir telefondu ve bu açıdan baktığımızda bir de bence iPhone 5'ten sonra bu 6, 7 dünyasında birazcık böyle Deniliyordu ama iPhone 10'la beraber o dünyanın değişmesi, günümüz iPhone'larına artık geçiş dönemine başlamasıyla beraber önemli bir cihazdı. Ama bunun dışında başta söylediğim gibi iPhone 3GS'i buraya dahil edebiliriz. 3GS ile başlayan da çok fazla insan var. iPhone SE'yi dahil edebiliriz. SE gerçekten hani o zamanki form için de çok önemli bir cihazdı. Daha uygun fiyatlı. Bir de CE vardı biliyorsunuz. Colored Edition renkli renkli şeyiyle beraber gelmişti. iPhone 6'yı yine ekleyebiliriz. Form olarak yine değişmesiyle beraber. Bir de günümüz iPhone'larını sıraladığımızda belki de en efsane seri 12 serisiydi. Özellikle 12 Pro. 12 Pro bence hani bataryası falan filan tamam bir kenara dursun ama yıllarca alınmaya devam eden, artık alınmasını önermem yani en eski alınabilecek iPhone modeli artık bence iPhone 13 ama hem minisiyle hem kendisiyle özellikle Pro'suyla iPhone 12 serisi de bir efsaneydi diye söyleyebilirim. Peki sizin efsaneniz hangisi? Siz en efsane 5 tane iPhone cihazını sayacak olsanız hangi cihazları sayardınız? Ya da benim seçtiğim beşliği böyle efsane serisi şeklinde 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralarsanız hangisi olur? Benim gözümde gelmiş geçmiş en iyi iPhone modeli hangisi olur derseniz galiba 5'i seçerim. Hani tabii ki ilk iPhone'un o değeri bambaşkaydı ama hani herkesin aldığı, kullandığı, çok sevdiği falan cihazda 5'ti. 5S'in satmasını sağlayan şey de hani 5'ten daha iyi vurgusuyla beraber yine 5'in o kadar iyi olmasıydı diye düşünüyorum ben. Siz de kendi listenizi lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Bir sonraki cihazımız hangi marka olsun, daha doğrusu hangi markanın efsanesini listeleyelim. Bu konudaki düşüncenizi de aşağıda söyleyin. Sıradaki Sony mi olsun, LG mi olsun ya da şu anda faaliyette olan işte Oppo, Vivo, Xiaomi olabilir bir ihtimal. Hangisi olmalı? Bunu da yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Bir başka efsane telefonlar listesinde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.